Arkadaşlar, hayırlı işler, Ahmet nasıl? Muhtarımız mahalleyi güzelleştiriyorsunuz. Şura ne? Kaldırım mı?
Orası kaldırım devam edecek başkanım.
Evet, şimdi ne yaparsınız?
Maske halloldu.
Burdurların bir özelliği her şeyden anlarlar. Öyle inşaat şeyler öyle.
İlyas Mahallesi Dağ Sokağımızda gecekondu dairemiz bulunuyordu.
Ben oraya geldim.
Bayağı bir metruhtu. Başkanımız sağ olsunlar gelip yerinde incelediler, baktılar. Gecekondu yıkıldı. Yıkıldıktan sonra altyapısı tamamlandı. Şu aşamada asfaltı seriliyor. Süreç biraz zordu. Çetin bir kış geçirildi burada. Ancak sonu iyi oldu. Mehmet Çınar Başkanımıza yaptıkları emeklerden dolayı, mahallemize çok güzel hizmetlerden dolayı yürekten teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
İlyas mahallemizdeyiz. Mahalle muhtarımız ve Çarmızı mahalle muhtarımızla birlikte bu mahallemizde yapılan çalışmaları yerinde inceliyoruz. İlyas mahallemizde geçen sonbahar döneminde metruk durumda olan ve yolun ortasında yer alan bir evimiz vardı. Bu evi enkaz bedellerini ödeyerek enkazını kaldırdık. Ardından da bu bölgede iki sokağı birbirine bağlayan caddemiz vardı. Onun yol açma işlemini gerçekleştirmiştik. Şimdi de Fen İşleri Müdürlüğümüze bağlı finişerli ekiplerimiz burada sıcak asfalt kaplaması yapıyorlar. Yeşilyurt'umuz gelişiyor, güzelleşiyor, büyüyor. Özellikle çevre yolumuzun altında İlyas mahallemizde de çok yoğun bir yapılaşma var. Çok hızlı bir şekilde gelişiyor, tercih de ediliyor. Biz de bu bağlamda bu mahallemizin eksiği olan, ihtiyacı olan hizmetleri biraz daha hızlı bir şekilde yerine getirerek buradaki ulaşımı da konforlu hale getiriyoruz. Buradaki eksiklikleri, ihtiyaçları da gidererek vatandaşlarımıza daha rahat bir ulaşım ağı oluşturuyoruz. Ekiplerimiz de canla başla Yeşilyurt için çalışmaya devam ediyor. Emeği geçenlere ben çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Burdurların bir özelliği her şeyden anlarlar. Öyle inşaat şeyler öyle.